Yemenimi bağladım başıma, kızımı da vermem düşmanıma. Anası da gelse, babası da gelse, vallahi de kanmam gözyaşına. Cennetin gecesi günü olaylı, gırgırı şamatası kalaylı. Komiserim açalım, karakolu açalım, romana da zapturapt kolay mı?
Ne yapacağım ben şimdi? Aliço!
Efendim abla.
Yarın buluşuyoruz. Paraları getirdin, değil mi?
Evet.
<laughs> Tamam, hadi kapa.
Bahar'ın tek bir isteği vardı. Zümrüt'ün sahip olduğu para, güç ve saygıyı tamamen ele geçirmekti. Bu yüzden öyle büyük bir entrika hazırlamaya başladı ki kimsenin aklına bile gelmezdi. Her şey Bahar'ın zihninde sessizce büyüyordu. Uzun süredir Zümrüt ile Nazmiş'e küçük oyunlar oynuyordu. Ama bu plan bambaşkaydı. Hüsnü'nün sayesinde mafyadaki güçlü bağlantılar da Bahar'ın işini kolaylaştırıyordu. Sonra Bahar planını bir adım daha ileri taşıdı. Ve Kadir'i aradı. Kadir'i arayarak ona işbirliği ve para teklif etti. Kadir parayı görünce hiç düşünmeden kabul etti. Ve böylece Bahar'ın entrikası ve görünmez adımlarla yükselerek Kadir'le birlikte mafyadaki en güçlü isimlerden biri olmaya başladı.
Ne için gene geldin? Ne be geldin gene bozacağım be?
Dur, dur, sakin ol.
Ne geldin be?
Ben sana kendimi affettirmek istiyorum. Dur, gitme. Kızan nerede?
Yok sana kızan be aşağını. Yok sana kızan, anladın mı?
Yok mu?
Hadi kalk gidelim gezelim açık mahallede. Alem anladı hani gel isterim seni.
İsteersin gidelim gezelim açık mahallede.
E, lääzım alem görsün.
Neyi görsün?
E, evliyiz.
Şindi biz hazırlanayım.
E, nasıl? Hadi. Hadi bak.
Beklä hazırlanayım, çık gezmää çıkın sän. Bän hazırlanayım.
Hadi öyle yapacağım. Beklerim seni kız, hadi. Hadi.
Dur alayım aynamı.
Efendim, Ferhat.
Berna, bana para lääzım, bulabilecän mi birkaç para?
Para mı? Bän sana bu paraları veremem ki.
Çok para, bilersin.
Ama bu paralar ne zamana lääzım sana?
Da burada tez vakıtta.
Düşünürüm biraz.
İi, hadi düşün azıcık. Sän düşünenä kadar bän bulacam onu.
Sän mi geldin?
Ne oldu, bir şey mi dedin?
Nerede?
Çok, çok dağılıksın. Sän neredesin burada sokakta be?
Bekleerim kızı.
Ne yaptın be, kız?
Te burada hazırlanıyorum.
Nereye gideceksin?
Bu şey işte görmedin mi o kapı önündä? İşte çıkalım açık gezinelim. Mişik alem göreymiş bizim mahallede. Ani evliyiz.
Sän ne düşünüyorsun ya?
Hani bulduunnan para, verecäm onnarı. Ona ayrılacez o zaman. Nasıl bulacam parayı, sorma bana. Git de beni işlä.
E, Beratlan ne oldu?
Berat'a annattım, ani şindi olamaz. Annattım, ani ninem almış Berattan para. Ani onuştan evliyiz ondan.
E, Berat ne dedi sana? Sän konuştun mu Beratlan mı?
Berat demeer zaten şindi bana gidelim.
Ondan sora bir şey deme, bir şey dä annatmıyorsun. Ne konuştunuz Beratlan? Ne dedin ona?
Ona bulduunnan para ayırılacez.
O ne dedi sana, tamam mı dedi sana? İstemeyecek ayrılsın.
Hadi ma, sän dä. Ne yapayım bän bunu?
Ma kızancım benim evdä çok şey.
Kim o senin kızancın?
E, Berat nasıl?
Oo. Ne yapayım, ne yapayım şindi sölä bana. Ne yapabilirim?
Sän yaptın her şeyi.
Bän yapmadım, ninem yaptı. Bän bir şey yapmadım.
Ma, ninen ne yandan?
Çocuk adaymış mı? Bilmäm ne zaman gelecek. Neysä, bän sorayım sana başka bir şey. Sän bilirsin agam neredä? Niye demeersin bana?
Yok, nasıl deyim sana?
Demäk sän nasıl bilirsin agam neredä?
Evet, bilerim neredä. Agan ii, korkma.
Sän şindi siga sakladın, bän agam bilirsin neredä, demeersin bana. Ne için?
E, söz verdim ona, demeyim kimseyä.
Sölä bana bari neredä, bileyim o neredä.
Demem sana neredä, ama deyebilirim sana, ani ii. Korkma, bir şey olmadı agana.
Sän bana yalan yaptın. En yakın arkadaş.
Bän sana yalan yapmadım, prosto sölemedim sana. Nasıl da baksam, prosto sölemedim sana.
İyi.
Affedeceksin agana söz vermişim. Nasıl anlatayım sana? Nasıl diyeyim sana söz vermişim ona? Görümce olacağına görmeyeyim seni ömrümce.
İyi, boş ver hadi, söleme bana, anlat bana kürka şimdi.
Ne anlatayım sana? Sen kalk hazırlan.
Getirsin açık atıştırmaları.
Hadi anlat bana kürka acıkım.
Emaneti getirdin mi?
Evet.
Şimdi senden başka bir şey isteyeceğim. Aliço bizim mahalleye taşınsın. Yine Zümrüt'ün gönlünü kazansın, ondan olsun.
<laughs> Ben bunu yapamam. Çünkü ondan sonra Aliço kafayı yer.
Ne yapabiliriz? Aliço olmazsa o zaman Zümrüt'ü kandırırız.
Ama nasıl?
Zümrüt Aliço'yu kıskanmalı. Dükkancı kadını kaçır. Aliço'ya da bir şey söyleme.
Zümrüt, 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 Zümrüt neredesin? Zümrüt, Zümrüt, Zümrüt neredesin? Zümrüt, Zümrüt.
Sen kimsin? Kimsin sen?
Zümrüt istiyorum. Nerede Zümrüt? Ah, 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 abi.
Alo, neredesin? Aliço, buluşmamız gerek.
Ya, bu kız gene arıyor. Bakayım ne isteyin. Alo.
Alo Ferhat. Görüşmemiz lazım. Abimden ötürü çok önemli bir şey anlatmam gerekiyor sana.
Tamam, ben tamam anlatacağım sana, ne olacak değil.
Tamam.
Nereye çıkalım?
Avluda buluşalım. Tamam, haydi.
Oturayım açık gölgede. Anam mayko.
O karı, ne kapandın bu kadar erken? Kaç para çıkardın bu hafta?
E sen nereden çıktın? Hep istedin öğrenesin kaç para çıkardım, kaç para çıkardım.
E nasıl, benim senin kocan?
Aa, 1250 çıkardım.
Oo, çok az, ne yapacağız? Doyulmayacağız bu hafta.
E ne yapalım? Ne kadar varsa da o kadar.
Daha fazla çıkar.
Bugün olmayacak, bu hafta ziyarız.
E sen ne tutuyun bu dükkan içinde, bütün gün oturuyorsun?
Sen kahvede ne tutuyun? Ne arayın kahvede bütün gün?
Gideyim arkadaşlarla.
Ben de gideyim de bekleyeyim, Zehra'yı gelsin, gideyiz onunla. Biz de gidelim açıkın gezmeye.
E o zamansa ben de gideyim kahveye.
Hadi git kır kafanı nerede istersen.
Aşırken.
Nerede kaldı?
Buradayım ben. Ne oldu?
Çok önemliydi.
Ne oldu?
Agam anladı, her şeyi anladı.
Ne anladı?
Ani aramışım seni. Gelesin, bozasın düğünü. Çekiştik çok fena. Security'ymiş, neymiş artık bilmem. Ne oldu?
Dön arkana bakayım.
Sen ne yapıyorsun kız kardeşimle?
Sen ne bağırıyorsun?
Ne yapıyorsun kız kardeşimle sen? Ne yapıyorsun kız kardeşimle?
Bir şey lazım, konuşalım.
Neyle konuşuyorsun? Konuşmayacaksın, anladın mı? Benim işime giriyor benim kız kardeşim.
Ben
Hadi çek.
Nişanlıyım. Sen ne yapıyorsun?
Sen de çekiyorsun, nereye? Çekiyor. Ne demek?
Ma nerede kaldı bu kız? Kaç saat oldu, yok gelsin. Ayacıklarım dondu. Aman mayko. Ne bu mani ne? Mazena. Bak o kızı gelemedi. Aa, be sen gene mi geldin bu mahalleye? Senin ayağın çok alıştı tezliğe de, bakalım ne olacek.
Hadi pin, anlatacağım sana Nazmış'tan türü.
Be ne anlatacağım bana? Dur bakayım ne istiyor bu çocuk. Pineyim mi?
Ya kızım bak, vaktim yok, hadi pin.
Ne bunlar abi?
Hadi.
Be neye getirdin beni? Hani Nazmış?
Nazmış öldü. Bağırma.
Be nasıl ölecek? Delirdin mi sen?
Sesini yükseltme.
Aa, be hani Nazmış? Ne arıyorsun burada? Nereye getirdin beni?
Sus dedim, bağırma.
Trenlerin yanına.
Sus dedim sana. Bağırma.
Sana dedim Nazmış nerede? Sana soruyorum insan gibi. Bana insan gibi cevap ver. Nereye getirdin beni buraya?
Nazmış öldü dedim sana.
Be nasıl ölecek Nazmış? Sen kafayı mı yedin?
Sesini yükseltme. Sesini yükseltme diyorum sana.
Bırak benim peşimi.
Gel şuraya otur dedim. Sesini yükseltme. Beni delirtme. Beni delirtme diyorum sana.
Beni bırak, Nazmış nerede?
Nazmış öldü dedim sana.
Beni niye kaçırdın, onu anlamadım.
Bırakın beni, benden ne istiyorsunuz artık?
Aliço, senin işin bitti.
Tamam abi. Emrin abi.
Niye kaçırdınız beni? Ben size ne yaptım?
Biz seninle şimdi bir iş yapacağız.
Nasıl iş? Siz delirdiniz mi?
Şimdi Aliço'ya aşık ettireceğim kendini.
Ne aşık ettirmesi? Benim kocam var. Ben evliyim.
Sana para vereceğiz. Kocaya hiç ihtiyacın kalmayacak.
Kaç para bana vereceksin?
Hayatında görmediğin kadar.
Ama benim dükkanım var.
Bundan sonra ihtiyacın olmayacak ne dükkana ne koca. Tamam, razı mısın?
Kararsızım. Beni bırakırsanız olabilir. Ne bu esir ettiniz beni?
Bırakamayız seni. Evet ya da hayır.
Tamam, evet.
Tamam, yarından öte işin başlar. Tamam, haberim olsun.
Tamam.
Aliço!
Efendim abi.
Lütfen beni çöz artık. Ellerim tutuldu arkada dura dura.
Dur, dur, bağırma, tamam.
Ah.
Ma kalk oradan, süpürttür, sildirttir bir şey ya. Vallahi hep dur. Hep bana, hep bana, hep ben fenayım, hep bana. Ya ben seni çok seviyorum.
Ne oluyor mu?
Oo, geldin sen mi?
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi de geldin, ben gideceğim pazara, kalsan ki burada.
Sen delirdin mi?
Ama ne olacak, sen kal 2 dakika.
İşim var benim.
Yarım saat gideyim döneyim.
Senin yarım saat döneyim mi? Hadi hadi.
Hadi dur ki burada.
Bir şey var mı yanında?
Var var, bir sürü şey var. Pişiyor Petka'da, bak onda.
Çabuk ol. Durmayacağım bütün gün burada. Unut. Nereye soktu be makarcık ne? Bıktım ondan.
Ben gideyim Cülide'yle görüşeyim.
Ne?
Bir şey istersin mi?
Uzak dursun benden.
Neden?
İstemem onu.
İstersen.
İstemeyeceğim diyor.
İstersen de.
Nereden bulacağım ben bu paraları be? Hey! Nereye soktular benim kafamı? Sen sticker yaptılar sana bana. Gelsin bir hangisi 100-200 lef yok ne çevireyim. Hoppa. Bir çarkı da olsun. Neyse bir şarkı tiki koyacağım. Hay.
Ma, ne yaptın?
Oturayım ma teyzeciğim, kafam ağrıyor. Sen ne yaptın?
Ma, gittim pazara açık, ma gittim gezmeye.
Ne aldın pazardan?
Mandalina aldım, portakal aldım. Bir sürü şey vardı. Bir mandalina alıyorsun, bir portakal bedava.
Aa, iyi ma teyzeciğim o. İyiymiş, iyiymiş.
Çantama bakma.
Abi ben ne yapayım senin çantanı? Ay, geç otur da buraya açık kızancığım.
E, ma dizeydim bunları.
Geç bakayım, ne yaptın, ne ettin başka? Nasılsın, iyi misin teyzeciğim? Teyzeciğim, Jülide de evlendi, bari kurtulduk.
Ama kurtulduk. İyiyiz böyle. Bırak kırsınlar kafasını.
Kırsınlar, kırsınlar ama Nazmış da geçiyor benim aklımda. Acaba ne yapıyor, nerelerde?
Ondan mı kafan ağrıyor, bağladın bu şarpayı?
Of, kafam ağrıyor ma teyzeciğim. Bugün saat kaç oldu ya?
4.30.
Gideyim ben azıcık uzanayım. Uykum geldi. Kafam da ağrıyor, belki geçer.
E, ma dizeydim bunları.
Sen dizersin onları teyzeciğim, hadi.
Kirpiklerim dökülüyor. Bunları da bozuk vermişler bana.
Ben bir karabiberim, yuvarlanır gezerim.
Ama
Çok konuşma kaynana, seni deli ederim. Ben bir karabiberim, yuvarlanır gezerim.
divanda topla
Çok konuşma kaynana, seni
A benim kara kızanımı kara çekirdek.
Deli gibi kaynana, Allah
Sana. Kimde var böyle kızan? Sana, sana, sana. Şarabı da var.
Gibi kaynana, Allah var yukarıda, benimle
Sana. Ne güzel günlerdi ma kız. Canıma, canıma.
Aa, Ferhat'ım geldi. Aa, Ferhat benim canım geldi. Gel teyzesinin bir tanesi. Teyzesinin aşkısı. Zımbılda, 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 zımbılda.
Ayaklarını, ayaklarını yerim, yerim.
Aa, kıtırım. Bu nazardır. Bu nazar değmesin.
Ama te burada köşede oynayın.
Senin baban yok, benim var.
Ma, ne oldu? Ma, ne oldu sana? Kim ağlattı seni? Ma, ne oldu sana? Kim ağlattı
benim çocuğum? Bu kız ağlattı dedi. Dedi bana, babam yokmuş.
Ay, sıkılma çocuğum. Baban öldü. Leylekler getirdi seni bana. Sayayım, aç kaldı. Aa, aman infarkt geçireceğim. Aman yok altın. Altın. Allah. Aman Allah. Cep mep olmasın. Ah. Aman. Aman altınlarım. Aman o da. Ah. Allah.
Ben şimdi babamı arayayım. Her şeyi anlatacağım ona. Her şeyi.
Alo, ne yaptın be kızım?
Alo baba. Sana çok önemli bir şey söylemem gerekiyor. Buraya hiç dönmek güzel bir fikir değildi.
Ne? Kim evlendi bu beter?
Çok fena büyük düğünler, çok fena şeyler oldu burada. Sana bırakıyorum onu, ти ще го оправиш.
Аз ще го оправя. Kapa, kapa, те ще arayacağım onu. Ey, ey Allah'ım, ey.
Çocuklar, gelin bakın burada ne var.
Ne var?
Sana?
Ama ne bu şeyler sende?
Durun çocuklar, babam arıyor, durun. Alo baba.
Alo, mübarek olsun be çocuğum, evlenmişsin. Nereye yollayayım çocuğumu namede mesut? Dubai, Maldivite, Bali, neresi isteyin kızım? Söyle.
Evlendim, ne yapayım? Değil bu puandan.
Be hoştan mı yolladım seni oraya beter? Bu fukaralarla evlenirsin bana. İnsan yapasın onları. Ha? Значи до 10 дена алыйсın, toplayasın, bagajını toplayasın eve. Нямаш работа повече в България. O mahallede işin yok senin artık. Ben kendim ще си водя работите.
Baba, yapma böyle.
10 güne kadar isteyeyim seni burada.
İyi hadi. Geleceğim, geleceğim, problem yok. Hadi kapa da işim var, hadi.
Иначе görmeyeceğim bir şey наследствоda. Haydi. Ah, Scheiße, Mann.
Ben almayacağım bu mahalleyi. Gitmeyeceğim buradan.
Aman yok.
Aman altın. Aman altın. Aman yok altınlar. Aman atacağım. Ah, ma hani benim altınlarım? Hani benim altınlarım? Ha, kim çaldı benim? Ah, ah. Aman yardım edin bak. Aman altınlar. Gitti altınlar. Hadi öyle mi?
Ma ne oluyor, ne var? Ah! Ma ne bu dağıttın buralarını böyle? Ma ne susayım be, bu saat toplayacak burasını. Nereye gideyim?
Kaç kapat.
Aman hepten kafam tuttu yine.
Ben her şeyi Jülide'ye anlatacağım. Kesin kararım. Alo Jülide, görüşmemiz lazım. Önemli. Tamam. Hadi.
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok.
Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok.
Prinţip, babam annarsa çok fena şeylär olacek onunnan.
Hani evlendik?
Aha.
Aa.
Aa, Ferhat.
Bu şey nereden buldu bu kadar para? Aa.
Gömmesinnär benim altınlarımı, hani benim altınlarım, aman. Uf. Ya burada köşedä olmasınnar, dur bak.
Sandım sana Samet böyle böyle yaptı. Sıkılma, dooru olacek sizin işiniz. Aa, ma bu ne arıyor orada?
Nereden bileyim? Yok, hepsi bokluk atmış. Köpeklär sıçmış yolda. Aa, ama siz ne arıyorsunuz burada?
İşte bölä benim agamın işi.
Boş ver, bän bilmezdim aganı bölä.
Ma kimin bu araba?
Ma nasıl bu araba?
Aa, ma bu diil maale arabası. Kim bu acaba?
Bilmeerim.
Gel bakalım, üürenelim, ne oluyor acaba?
Kim bu ma arabaylan?
Aa! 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 Ne oldu? Ana, kim indi arabadan?
Nine?
Ninen mi?
Aa, Nazmiş.
Aa! Bir süredir yoktum. Demişler ki öldü. Söyleyin onlara, kraliçe geri döndü.
Haydi biraz uçurun.